Büyük illüzyonist Sayın Erdoğan'ın becerikli ellerinde memleket adeta bir kayıplar ülkesi oldu. Sipariş edildiği söylenen aşılar kayıp. Gri pasaportla yurt dışına gönderilen belediye görevlileri kayıp. Ege'de adalar, Mısır'da Rabia kayıp. Uçan ekonomi masalları anlatılırken yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv kayıp. Kayıpların peşine düşenler için adalet kayıp. Milletin derdine düşenler için demokrasi kayıp. Milletimiz için hak kayıp, hukuk kayıp, huzur kayıp. Mutluluğu, kadınlarımızın mutluluğu, gençlerimizin umudu kayıp. Ahlak kayıp, vicdan kayıp, ciddiyet kayıp. E tabi haliyle yüz yirmi sekiz milyarı kaybeden PowerPoint sunumların efendisi damat bakan da kayıp. Ülkemizde sürekli birileri ve bir şeyler kayboluyor. Bir zamanlar var olanlar birer birer kayboluyor. Bazı unutulmaması gereken şeyler iktidarın yapay gündemleriyle kaybolup gidiyor. Ve bu sırada olan da milletimize oluyor. Biz buna izin vermeyeceğiz. Milletimizin dertlerinin yapay gündemlere kurban edilmesine izin vermeyeceğiz. AK Parti iktidarının ülkemize kaybettirdiklerini unutmayacağız, unutturmayacağız. Değerli milletvekili arkadaşlarım, hangi partiye oy vermiş olursa olsun milletimiz yüz yirmi sekiz milyar doların akıbetini soruyor. O nedenle biz de dokuz Ocak'tan beri her fırsatta, her mecrada aynı soruları soruyoruz. Millet bunca zorlukla mücadele ederken siz yüz yirmi sekiz milyar doları ne yaptınız diyoruz. Neden sattınız diyoruz. Ne kadara sattınız diyoruz. Kime sattınız diyoruz. Peki cevap geliyor mu? Bu defa Allah var geliyor. Sayın Erdoğan'ın ekonomi gurusu danışmanlarından biri çıkıyor. Öyle bir para hiç olmadı arkadaşlar diyor. Bir diğeri çıkıyor, pandemide şu kadar şuna, bu kadar buna dağıttık diyor. Bir başkası çıkıyor, milletin cebinde bu para diyor. Merkez Bankası Başkanı çıkıyor, tam da bu ucube sisteme layık bir yöntemle yüz yirmi sekiz milyar doların bozdurulduğunu söylüyor.
Bunun üzerine Hazine ve Maliye Bakanı çıkıyor, Merkez Bankası milleti bilgilendirmelidir diyor. Dün de en son küçük ortak çıkmış, daha ne arıyorsunuz? Para Merkez Bankası'nın kasasında diyor. Durum şu. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. yüz yirmi sekiz milyar doları açıklayacağız diye yüz yirmi sekiz ayrı masal anlatıyorlar, masal dinliyoruz. Peki sonuç? Sonuç ortada. Milletimizin alın teri, döviz rezervimiz birilerinin cebine girmiş. Allah korusun, bugün başımıza bir iş gelse cep delik, cepken delik. Dillerinden düşürmedikleri iki bin bir krizinde bile Merkez Bankası döviz rezervi yirmi yedi buçuk milyar dolardı. Bugün eksi otuz bir milyar dolar. altmış bir milyar dolar. İşte size ekonomi dehası Sayın Erdoğan ve beş maaşlı danışmanlarının Türkiye'ye getirdiği nokta. Yazıklar olsun. Aziz milletim, siz iktidarın meseleyi Agatha Christie romanına çevirme gayretine bakmayın. Ben size kayıp yüz yirmi sekiz milyar doların ardındaki gizemi kısaca özetleyeyim. Ekonominin inek Şaban'ıyla, burası çok önemli, Badi Ekrem'i el ele verip döviz kurunu baskılamak için hazinedeki dövizi sattı. Üstelik bu pandemi döneminde olmadı. Daha iki bin on dokuz Mart'ındaki yerel seçimlerin öncesinde dövizin yükselişini durdurmak gibi siyasi bir amaçla satmaya başladılar. Bir puan faiz arttırmamak için sattılar da sattılar. Sonunda ne oldu? Ne faizi tutabildiler ne de dövizi tutabildiler. Şimdi de çıkıp bilançoda eksilen bir şey yok diyorlar. Kasadaki dolarları sattınız, karşılığında Türk lirası veya Türk lirası cinsinden tahvil aldınız. Bir yandan da kredi ve swaplarla borçlandığınız dövizleri ölü fiyatına sattınız. Bir de utanmadan bunu savunuyorsunuz. Böyle cahillik, böyle ciddiyetsizlik olabilir mi? Kendi dolarını satıp bunu swapla geri alıp kasana koyunca hiçbir şey değişmemiş mi oluyor? Swaplardan kaynaklanan yükümlülükleri bilanço içinde değil, bilanço dışında gösterince bunun bir borç olduğu gerçeğini ortadan kaldırmış mı oluyorsunuz? Madem öyle, eğer gerçekten de kaybolan bir şey yoksa Hadi o yüz yirmi sekiz milyar doları yerine koyun da hep beraber görelim. Dava arkadaşlarım, tüm bu yalan rüzgarı içerisinde iktidarın sorulmasını istemediği bir başka soru var. Milletin hazinesindeki dövizi ortalama altı yirmi liradan satan bu iktidar bugün sekiz nokta bir lira olan döviz kuru dolayısıyla kimin ya da kimlerin cebine iki yüz elli milyar lira koydu? Temel soru budur. Salgında zora düşen esnafımıza beş milyar liralık yardımı reva gören bu iktidar döviz işlemleriyle kimlerin cebine bunun elli katını koydu? Pandemide vatandaşına on milyar liralık desteği reva gören bu iktidar kimin cebine tek kalemde bunun yirmi beş katını aktardı? Sayın Erdoğan, dün iki bin bir krizinde birkaç milyar dolar için dövizi sattınız, ülkeyi soydunuz diye yeri göğü inletiyordun. Gerçi bunun cevabını verecek biz değiliz ama gene de sorumluluğumuzla işte veriyoruz. Bugün kaybolan yüz yirmi sekiz milyar doların hesabı sorulmayacak mı zannediyorsun? Millet soruyor, millet. Sen de çıkıp cevap vereceksin. Çıkıp milletine bu beceriksizliğin hesabını vereceksin. Yağma yok. İşi ona buna havale edip kenara çekilemezsin. Gece yarısı baskınları ile pankart indirtip milletin ağzını tıkayamazsın. Ana muhalefet partisi genel başkanına fezleke düzenleyerek bu meseleyi kapatamazsın. Çünkü faiz sebep, enflasyon sonuç diye abuk sabuk bir teori uydurup milletin parasını çarçur eden sensin.